Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Dolu kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Emanet dizisinde Seher ve Yaman'ın uzun süredir beklediğimiz romantik geceleri sonunda oldu. İkili zamanın ne denli değerli olduğunun farkında. Bu yüzden kaybedecek bir dakikaları dahi yok. Böylesine güzel ve romantik anlar yaşanması hepimizi mutlu etse de Yaman'ın sırrı içten içe bizi üzmeye devam ediyor. Peki Yaman bu gerçeği nereye kadar saklayacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Canan artık diziden gitsin diyenler ve Yaman ile Seher'e kimse zarar vermesin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Beyaz atlı prensimiz sonunda biricik sevgilisini fethetmeyi başardı. Seher bu zamana kadar hep kaçarken bu kez beyaz geceliğiyle Yaman'ın aklını başından aldı. Yaman Efendi onu içten içe kemiren acıları bile unuttu desek yeridir. Daha önceki özetlerimizde de bahsettiğimiz gibi böylesine güzel anlar hepimizi mutlu etse de olacakları biliyor olmamız bu güzelliği tamamen yaşamamızı engelliyor. Çünkü ikilinin tüm yaptıkları gelecek günlerin ne denli mutlu geçeceğinden ziyade adeta bir ölüm seremonisi gibi. Sanki Yaman ve Seher birbirlerine veda edercesine hareket ediyorlar. Bu durumda elbette izleyenleri içten içe rahatsız ediyor. Yaman ölüm döşeğine düşecek. Nitekim senaristin bizlere ustaca verdiği bu his boşa değil. Gelecek bölümlerde Yaman amansız hastalığının acısını yaşayacak ve yaşatacak. Seher sevdiği adamın kollarında huzurla uyurken bir anda sevdiği adamın karşısında her gün ölüme yaklaştığını görecek. Keşke kötüler olmasa ve çiftimiz doyasıya mutlu olsalar. Ancak Canan şeytanı yaptığı bu planla tüm konağı avucunun içine almayı başaracak. Bizce Yaman'ın kurtuluşu kardeşinin elinden olacağa benziyor ancak senaristler gelecek bölümlerde bizlere nasıl bir senaryo çizecek göreceğiz. Yaman ve Seher böyle romantik bir birleşmeyi yaşarken diğer tarafta da güzel anlar bizi bekliyor. Tıpkı kardeşi gibi Ali de mutluluğa adım atacak. Duygu'nun kıskançlığı giderek artarken ikili artık sonunda yüzleşecek. Romantizm ve aşka burada da doyacağız. Fakat Yaman'ın amansız hastalığı onu hastaneye iterken Ali'nin de bir şekilde yolunun hastaneye düşmesi gerekecek. Burada Ali'nin başına kötü sonuçlar gelebilir. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.